Günün ilkini basayım. Chat bunları alıyoruz. Chat beğeni abanın. Aç aç onları al. Yeni gelenler hoş geldiniz. Açayım mı?
Yayından alacağız.
Güzel açıyor mu? Kimin şansına basalım chat?
Beşi.
Gün ilkini bas. Gün ilkini basıyoruz arkadaşlar. Bakalım. İptal. Hadi lan. Verir mi lan? Bastım chat. Arkadaşlar bastım. Aha ne verdi lan?
Şey susturucu mu?
Ha yine var. Günün ilki yine var chat.
Bizimkiler indirim kuponu.
Bu dersi basın. Arkadaşlar basıyoruz. Bastım. Ana bu verdi lan. Lan Firavun verdi lan. Vallahi verdi bir tane. Hadi lan Firavun'u ver lan. Lan emoji verdi.
Tamam iyice sakin.
Oğlum sen karışma, konuşsana iyi.
Bu niye basıyorsun hemen? Yeni gelenler hoş geldiniz. Bakalım ne verecek. Aha. Tamam verdi lan. <laughs> Arkadaş yeraltı planörü verdi. Paylaş diye lan. Aha.
Bir çarpan verse. Bunlar en son.
Bunu senin şansına vuruyoruz biraz. Bakalım ne verecek. Yeni gelenler hoş geldiniz. Aha. Lan ne verdi lan? Aha diğer planörü verdi arkadaşlar. Lan baya şanslıyız ha, paylaş. Ha, diğer planörü de verdi. Tamam değil mi?
Paylaş bir daha.
Bakalım ne verecek? Daha devamı var. Hadi lan. Hadi lan. <laughs> Vermedi.
Başına
Bu sefer. Eyvallah adamsın lan sen Musa. Kesene bereket. Bakalım Musa senin şansın var mı? Bu Musa'nın şansınaydı. Aha. Allah kask verdi. Hadi lan ilk suite'e ver lan. Aha çanta verdi lan. Dönüştürdü.
varmış.
Çanta varmış zaten. Hadi lan. Motor verdi. Ver lan ilk suite'i. Yine kask verdi ya.
Çarpan ver.
Oha. 10 çarpan verdi lan.
26 bu şey de
Yeni gelenler hoş geldiniz. Chat kimin şansını açalım chat? Abi benim. Kanat senin adın ne kanki?
Kıbrıs kim?
Sezer. Aha verdi lan, yine bir planör verdi lan.
Hadi bunu onunla çarptı 400
Tüh. Ona çarpmadı. Sezer. Peki valla boş onu Bakalım Sezer senin şansın var mı? Aha. Lan.
Bir yoktu zaten.
Bu yoktu ki bu.
Hocam paylaş. Giren şeyleri verdi bir üst
Hadi lan hadi lan ver firavunu. Aha. Lan ruh kedisini de verdi. Bunun şerifin şansına basıyoruz.
Bir yayına yine
Yeni gelenler hoş geldiniz. Ronaldo teşekkür ettik. Aha. Lan X'ini verdi lan. <laughs>
Bağışlayın.
Chat X'ini verdi.
Bitiyebilse bir şeyler yapacağız ama. Arkadaş bu ne
Yeni gelenler hoş geldiniz. Ve Ronaldo'nun şansına arkadaşlar.
Bir Firavun'u ver. Firavun'u 3 yapacağız.
Hadi lan. Püh. <laughs> Kalbimizden vurmuşlar bizi arkadaşlar. Abi bak ben. Arkadaşlar Rozgo'nun şansını açıyorum. Ben.
Firavun'u ver.
Ondan sonra Recep'i açalım.
Firavun gel geldi.
Hadi lan.
Çarpma bir kere 1600 yapacağız.
Oha X-Suit verdi lan.
Ona çarp, ona çarptı.
<laughs> Ama lan X-Suit'i verdi, çarpma, onunla çarpmadı.
Ona çarpsa 1600 lira.
Yine ikinci defa verdi. Ah lan. Ben. Chat beğeni. Chat şunu bir yapalım mı? Firavun açacağız. Arkadaşlar.
Destansı emoji verdi.
Şerif'i bir de onu bas. Aha hadi ver lan. Bu bir şey verecek. Aha emoji. Püh.
Bende var zaten.
Çarptı ama.
Bak o şeyin o
Sistemi verdi ya. Püh.
Çantayı da vermiş herhalde.
Mehmet.
Verecek değil mi? Abi
Aa vallahi bastım gitti. Mehmet'in şansına basayım chat. Hazırsın bakalım Mehmet. Hadi lan. Sistemi verdi ya. Püh.
Çantayı da vermiş herhalde.
Mehmet.
Çanta da var.
Mehmet senin şansın yok Mehmet. Şimdi kimin şansına chat? Mehmet.
Senden aklım yok.
Kendi giriyor.
Ve sevgi. Benim tek bastım.
Eren senin şansına bastık Eren. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Çantayı da vermedi ya.
Bakalım Eren senin şansın var mı? Eren.
Arif senin şansına bastık Arif. Arif senin de şansın yok Arif.
Ve 10x de vermiyor. Önce hepten acı da final da şeytan hastanesi.
Şervan senin şansın Şervan. 10k bastık Murat. Hadi lan ver bize Firavun'u gidelim ya. Hadi lan. Hadi lan. Püh.
Bu nerede?
Hiç çarpmadı da. Firavun'u alır.
Hem bir tutturmuşken
Ya Firavun alalım, parçalayıp yükseltelim.
Chat ne yapalım? Firavun yoksa parçayla yükseltelim mi? Şunları alayım. Tamam.
Kaç 162 31 de buraya 93 7.
biraz.
Buradan parçaya kalıyor.
Ama bence Firavun'u herkes diyor Firavun'u al. Firavun'u alalım. Bu ne?
Ya kız ne yapayım ya?
Chat Firavun mu yoksa parçacık mı? Arif kesene bereket. <clears throat>
Almışın o 800 parça alıyor. Parça alamayız o zaman. Çantayı alırsam çanta nesin bunlar? Çantayı son bir deneriz belki sonra. Çanta dursun şimdi. Parça önemli. Alıyorum chat.
Vallahi Firavun'umuz oldu be arkadaşlar. 23. Ne kadar kaldı lan?
Şimdi onu yükseltelim.
Firavun değil mi? Şey üstün yüksel.
Ne yani?
Bu montanlar bak.
Firavun'u yükselt. Her Firavun'u yükselteceğiz birazdan arkadaşlar.
Bak şimdi bak.
Bak.
Bunu yükselttik tamam mı?
Tamam
7 kaç yapıyor? 7 5 daha.
7 burada, 5 burada, 12. Tamam mı?
Tam bir tane burada 13.
Bak. Bir tane burada, buraya bir tane lazım.
Hı.
Bir dur hocam, bir dur. Buraya bir tane lazım. Buraya 6 tane, buraya 7 tane lazım.
7 tane.
8.
UMP al.
Zafer ne kadar?
Çantayı alacağız arkadaşlar.
Zafer yaparım, onu halledeceğiz sonra. Ama ne süreli misin? Bak süreli benim bir tane var zaten. Süreli alalım.
Burada bir tane kalacak.
Yükselt bir. Tek tek yükseltelim nereye kadar gidiyor.
Burada bir tane kalacak.
Tarıs abi Kızılay'ız biz zaten.
Almıyor. Bak şimdi hesaplarsa fazla süresi giriyor ha.
Hı.
Ben verebilirsin yükselte yükselte gideceğiz. Lazımsa. Tamam.
O çantayı alsana bir.
Buraya çantayı şimdi almayacağız ya. Çanta. Evet chat yükseltiyoruz.
Pam kaç tane istiyor? 10 seviye 1. Tamam.
Buna.
Şimdi 4 tane lazım. 4 tane şey.